Evlat, küresel simetri muhabbetindeki özel durumu parçalayacağız. İzle, faydalı olacak. Şimdi cancağızım, 4S orbitali bir alt orbitalden oluşuyor. Bir tane elektron içerse de kararlı, iki tane içerse de kararlı. Ama 3D 5 alt orbitalden oluşuyor. Şu anda 4'ü yarı dolu, biri boş, kararsız. Diyor ki S'ye, kardeş diyor, bana bir elektron ver, ne olacak diyor. Buradaki elektronun biri çat buraya geçiyor. Sonuç 4S1 3D5 oluyor. Yani S de mutlu, D de mutlu, atom oluyor musmutlu. Ne demek? Küresel simetri, düşük enerji daha kararlı hale geçiyor. Aynı şekilde buradaki S'den elektron çat buraya geçiyor. 4S1 3D10 oluyor. Küresel simetri oluşuyor. Küresel simetri sonucunda atom daha kararlı ve daha düşük enerjili oluyor. Ama burada dikkat etmen gereken husus, bu bir uyarılma değildir. Atom bu işi kendi kendine yapıyor ama Aufbau'ya aykırı davranıyor. Çünkü 4S'yi doldurmadan 3D'ye geçmiş oluyor. Kimyayı parçalamaya devam. İşiniz rast gelsin.